Profesyonel olarak 10-15 yıldır çeltik üretimiyle uğraşmaktayım. 160 dekarlık bir arazide bu üretimi gerçekleştirmekteyim. Bu yıl karşılaştığımız en büyük sorunlardan bir tanesi de yabancı otla mücadele sorunudur. Yabancı ot ilaçlarından sonra bitkinin duraksadığını hep görüyorduk. Bize bu yavaşlamayı, bu gelişimi durdurmayacak bir ürün gerekliydi. Ogün Bey bizi Penergetic P ile tanıştırdı.
Yabancı ot ilaçlamasında Penergetic ürününü kullandığımız zirai ilaçlarla beraber araziye uygulamasını yapmaktayız. Burada da şöyle bir farklılık ortaya çıkmakta. Yabancı ot ilaçlarının bizim kültür bitkimizin yani çeltiğin üzerinde de yarattığı olumsuz etkileri Penergetic ürünü absorbe etmekte. Bu yaptığımız uygulamalardan şöyle bir örnek vermek gerekirse Luna çeşidi çeltik bu göstermiş olduğum. Soldaki çeltikte az önce arkadaşlarımıza saydık, 198 adet tane bulunmakta ve bu tanelerin 2-3 tanesi sadece boş olarak tespit ettik. Şu ise Penergetic uygulanmamış yine Luna çeşidi çeltik. Aynı gün aynı şartlarda yan yana tavalarda ekilmiş iki çeltikten bahsediyorum size. Bunda ise sadece 132 tane bulunmakta. Bundaki boş tane sayısı daha fazla ve başak boyu uzunluğu olarak da bunun çok daha uygulananın uzun olduğunu görebiliyorsunuz.
Salkım büyüklüğümüz, saçak sayımızın fazla oluşu, tane sayımızın fazla oluşu ve boş tane olayının bizim kavuz diye tabir ettiğimiz boş tanelerin olmayışı, doluluk oranlarının %95, %98 seviyelerine çıkmış olduğu, harmanımızın, günlerimizin gelmiş olmasına rağmen salkımlarımızın oluk fakat gövde ve yapraklarımızın yeşilliğini, tazeliğini koruduğunu, çeltimizin çalınmamış olduğunu gözlemledim. Bu da bizim için çok büyük bir memnuniyet oldu. Bizim istediğimiz de aslında buydu. Aldığımız verilere göre önümüzdeki sezonda Penergetic ürünleriyle kesin ve kesin şekilde devam edeceğim.